KopKopGamers'ten herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle hani şu Google'da temalar var ya, onun nasıl yapıldığını göstereceğim. Şu şekilde temalar, mesela bu. Bu nasıl yapılır? Hemen şimdi gösterelim. Google'a giriyoruz. Buraya Chrome Chrome mağaza yazın. Ondan sonra şuraya girin. Buradan sonra yani en baştakine girin. Buraya böyle aşağı doğru inin, inin, inin. Buradan değil, şuradan inin. Yani şurada bir tane yer var ya şöyle küçük. İşte bu. Altta temalar var. Buraya tıklayın. Buradan istediğiniz bir temayı seçin. Benimki şu. Nerede nerede? Assassin's Creed işte. Nerede bu Assassin's Creed? Bulalım. Ha işte burada. Ya o değil, o üç. Ya işte burada bir yerde ya. Assassin's Creed dördün teması var. Şimdi biz başka bir tane tema bulalım. Ha mesela Minecraft olur. Hani Minecraft olsun. Tıklıyoruz. Ücretsize tıklayın. Denetleniyor. Buradan bir şey geldi. Ondan sonra siz eklemeyin. Şurada bir tane yazı çıkacak. Eklendi diye. Chrome eklendi. Heh. Şimdi bakalım. Yeni bir sekme açak. Evet, Minecraft'ın şey gibi bir yer. Başka bir şey deneyelim. G T A beşim var. Bir Assassin's Creed dördün daha var. Oh fucking. Neyse. Hoşmuş ama o. C şeyim var. Ne hırsızdı bu? Çılgın hırsızım ki var. Başka başka. Hep Minecraft türleri. Assassin's Creed Revelation falan var. Battlefield dördüm var. Hadi bakalım. İniyor. Hadi insin artık. İn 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 in. Eklendi. Bakalım. Evet. Gördüğünüz gibi. Normal Google'un yerinde nasıl gözüküyor? Normal gözüküyor. O hoş olmamış. Ayrıntılar, yorumlar, genel bakış. Bu. Başka. Ben vallahi kendime fucking yanlışlıkla tıkladım. Kendime böyle güzel bir şey arıyorum. Hı, aa buldum. Yemin ediyorum buldum. İşte bu. Bundan başka yok. Bundan başka güzel yok burada.
Hadi ama. Aynen bitti. İşte budur. Her neyse arkadaşlar, bir başka ne nasıl yaparım bölüm bilmem kaçıncı bölümüne kadar eh olmadı. Bir başka ne nasıl yapılırın ne nasıl yapılırın bir başka bölümüne kadar kendinize bakın, haydi hoşçakalın. Şu muydu la? Heh, buymuş.